Hı? Onlar ne öyle?
Uf. Ay.
Ne?
Anne bak bu yerden açıyor anne. Bu yerden açıyor anne. Bu yerden açıyor.
Açılıyor oradan. Yüzük mü?
Dedik evet.
Hmm.
Anne nereden atıyor? Nereden?
Açamadı mı?
Açamıyor.
Açsın ama.
Açamıyorum ya.
Ne güzel yüzüktü o.
Güzel ki. Ay.
Kim? Acaba sana kim alıp onu?
Sana adı.
Ben aldım. Ne zaman?
Baba adı. Baba.
Baba aldı.
Hı hı.
Hmm, o zaman. Ah, ben aldım onu.
Ana adı.
Ha, saçları böyle bu tarafıyla ağza girmesin. Böyle ile saçları. Tamam mı aşkım? Açamadın hala.
Atamadım.
Hmm.